Merhaba dostlar, Herşeyi Satan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde 12 voltluk 4.8 amperlik bir fırçasız motor mevcut. Motor çok kuvvetli, devri çok yüksek. Birçok projenizde havalandırma, soğutma vesaire kullanabileceğiniz ilginç bir motor. İlk defa işin açıkçası ben böyle bir motor görüyorum. 12 voltla çalışıyor. 9 voltta bazen durma yapıyor. İlla ki 12 volt gibi bir enerjiye ihtiyaç duyuyor. 4 tane çıkış var gördüğünüz gibi. Kırmızı ve siyahlar biliyorsunuz voltaj girişi. Diğer iki kabloyu da büyük ihtimal fırçasız motorun kontrol devresi için kullanılabilecek kablo uçları diye düşünüyorum. Fırçasız motorlar hakkında çok bir bilgim yok gerçi ama bu tür motorların normalde devre olmadan çalışmadığını düşünüyordum. Bu motoru bağladığım zaman direkt çok yüksek devirde dönmeye başlıyor. Şu an yaklaşık 10 volta ayarlı. İnanın çok yüksek bir devri var. Hatta ben bile bazen çalıştırırken korkuyorum. Şöyle şu anda verdim. Evet. Şu anda 10 voltun aşağısında olduğu için duruyor ve otomatik tekrardan kendisini yeniliyor. Yine başladı. Bunu 10 voltun üzerine çıkardığımız zaman durma yapmıyor. Şu an 11 voltta. Tekrar başladı. Evet. Durma yapmıyor artık. Bayağı ağır bir fan. Çalışmasını görüyorsunuz. Hatta 12 volta çıkardığımız zaman arkadaşlar ağırlığına rağmen çektiği hava nedeniyle hareket dahi ediyor. Şu an 12 volta çıkartıyorum. Evet, hareket ettiğini gördünüz. Tekrar 11 volta getirdim. Yine çalışacak. Havası çok kuvvetli.
Yaklaşık 50 santimden var olan havayı içine çekebiliyor arkadaşlar. Ve çok kuvvetli bir üfürüm sağlıyor. Şöyle isterseniz çevirip göstereyim. Bir peçeteden yardım. Şu an yaklaşık 1 metreye yakın bir mesafeden tutuyorum. Yaklaşık 50 santimden de sigara dumanı vesaire dumanları, hatta görüyorsunuz arkadaşlar. Her taraf uçuşuyor. Mükemmel bir motor arkadaşlar. Ürünün fiyatı ve satın alabileceğiniz link açıklamalar kısmında mevcut olacak. İlgilenen dostlarımı bekliyorum. Herkese iyi günler dilerim.